Bir şey yeşillerinde. Çok tatlı köy.
Nazlı gitmedi. Pıs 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 pıs. Bakmıyor bile.
Anne arabayla böyle gitti ya, gene ev buradadır, bu yoldadır, bu tarafa doğru geliyor. Nurdan abla zaten antrenmanlıymış, bak ben bilmiyordum.
E, çık şövalye çıktı karşısına ikile ikili.
It is used to wish someone a good night before they go to bed.
Ay yanıyor gerçekten. Aa!
Evet, dakika tutalım bakalım kaç dakika.
Tamam. Ay çok garip ve çok güzel.
otuz iki. Hem böyle bir dedim nazarı gitsin hem de e, suya gerçekten şey çıkıyor.
Kahvemin olmasını beklerken en son bitirdiğim kitabı ve okumaya yeni başladığım kitabı birazcık konuşalım istiyorum. Geçtiğimiz vlogda da bahsetmiştim aslında. Ee, Kuzgun Oğlanlarını bitirdikten sonra ikincisine geçecektim ama araya böyle bir çıtır çerez bir şeyler sıkıştırayım istedim. Ve Kindle'ıma The Right Move kitabını indirdim. Bu kitabın Türkçesi var mı bilmiyorum çünkü ben e, çok değişik bir çeviriyle okudum. E, muhtemelen A I çevirisiydi çünkü e, yer yer tekrarlamaları vardı. E, Türkçe hiç uymayacak <laughs> çevirileri vardı. O yüzden benimkisinin gerçek bir çeviri e, olmadığına ikna oldum. Çevirisi çok güzel olmamasına rağmen e, çok akıcı bir kitaptı bence. E, hatta ben genellikle bu çıtır çerez kitaplar hakkında e, birazcık ön yargıya sahibim ne yazık ki. E, bunun sebebi de genellikle bu tarz kitaplarda eğer böyle çok e, romantik bir kitap okumuyorsak ve çok problematik e, erkekler e, okuyoruz ne yazık ki. E, bu kitapta da birazcık öyle olacağını düşünmüştüm. Fakat, fakat bu kitap beni gerçekten çok yanılttı. Böyle çok tatlı hissettim. Çiftin e, kimyası e, çok güzeldi bence. Ve o e, görmeye alıştığımız problematik erkeğin tam tersi bir e, erkek karakter okuduk. E, bu açıdan da benim çok çok hoşuma gitti. Ayrıca e, benim bence bu kitabı sevmemdeki e, en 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 büyük sebep de kitapta işaret dilinin de e, kullanılıyor olması. Zayıf noktam. Zayıf noktam. İşaret dili benim zayıf noktam. E, bu yüzden de böyle hatta o kısımlarda birazcık ağladım. Bilmiyorum ya. Böyleyim işte. Böyle siz de hazır e, yaz bitiyorken daha böyle e, rahat bir şeyler okumak isterseniz e, The Right Move kitabını kesinlikle öneririm. E, bu arada bu bir serinin ikinci kitabıymış. Fakat ben direkt bu kitabı okudum. İlk kitabı hiç okumadım. Hiç bilmiyordum konusunu vesaire. Çünkü Twitter'da karşıma bu çıkmıştı. Bu kitap çıkmıştı. E, onunla başladım. Belki serinin diğer kitaplarını da okuyabilirim. Eğlenceli bir e, atmosfer sunuyor bu kitap bizlere. Şu an okuduğum kitaba gelecek olursak Ee, gördünüz. <laughs> Aslında çekmiştim. Ee, aslında ben Kuzgun Oğlanlarına devam edecektim. Fakat sonra e, Kül Krallığı'nı okuyabilmek için, burada okuyabilmek için çok da bir zamanımın kalmadığını, daha sonrasında müsait olmayacağımı e, fark ettim. O yüzden Kül Krallığı'na başladım. Bir de tabii ki de bu kitaba başlamamın çok büyük vesilelerinden birisi de e, Duygu'nun bana atmış olduğu mesajlar. Çok merak ediyor ben neler düşüneceğim ve e, bir okuma vlogu istiyor benden aslında. Ben de bununla ilgili e, bir okuma vlogu çekmek istedim. Fakat sanırım bu sadece bize özel bir okuma vlogu olacak. Çünkü e, bu serinin son kitabı. E, o yüzden yani çok anlamlı olur mu bilemedim. Neler söyleyebilirim vlogta bilemedim okuma vlogunda. E, ve sadece işte bu sayfadayım, şu sayfadayım gibi bir şey de olsun istemedim. Bilemedim yani, böyle bir türlü oturtamadım kafamda. Eğer bu konuyla ilgili bana fikir vermek isterseniz açığım her şeye, biliyorsunuz. Aynı zamanda bu yazardan okuduğum son kitap olacak. Çünkü kendisi artık e, kitaplarını alıp, kitaplarını okuyup herhangi bir yerde bahsedip ona e, destek vermek istediğim bir yazar değil. Bu yüzden de e, yazardan okuyacağım son kitap Kül Krallığı olacak. Bu sene içerisinde e, şunu fark ettim kendimle ilgili. Artık çok daha net sınırlar çekebiliyorum. Bu ister bir yazar olsun, ister yakın arkadaşlarımdan birisi olsun. O kırmızı çizgilerimin diğer tarafında e, duruyorsa o kişi, o şey, e, artık onunla yollarımı ayırıyorum ve bu da bana çok iyi geliyor. Çünkü ben e, doğru olan tarafta olmak istiyorum. Kendimce doğru olan tarafta olmak istiyorum ve e, buna göre aksiyon almaya çalışıyorum. Tabii ki de e, hatalarım vardır, doğrularım vardır. Ben de insanım sonuçta. E, ama bu yolda yürümek çok güzel. Nereden nereye geldik bir anda? <laughs> Şimdi ben kahvemi yapayım. Sonrasında kitabımı okuyayım. Sonra tekrar görüşelim.
We thought better of her.
Akşam amcamlar gelecek. O yüzden akşam e, video düzenlemeye vaktim olmayacak. Ben de bahçeye indim. E, burada şu anda videomu düzenleyeceğim ve böyle çok güzel püfür püfür bir rüzgar var. Güneş yapraklarının arasından masaya düşüyor, üstüme düşüyor. Ya o kadar güzel, o kadar huzurlu ki. Maşallah. Çok mutluyum gerçekten. E, bu yaz geçen yazdan çok farklı geçiyor. E, çok şükür. Çok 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 şükür. Çok daha iyi geçiyor. Çok daha mutluyum. Çok daha iyiyim. Ve e, son günlerde böyle bunu düşünüp e, çok duygulanıyorum. Çok mutlu oluyorum. Çok şükrediyorum. İşte öyle.
Ise ben her ay şu ilk baştaki boş sayfaları, şurada neye benzediğini hemen göstereyim size Eylül.
Doruk içeceğiz dedik ya be canım, istemiyor musun?
Pişti mi?
Biraz daha var galiba.
Ha, telefondan çok.
Az önce duştan çıktım ve üstümü batırmışım bile, kakao oldu. Mozaik pasta yapacağım. Şöyle göstereyim birazcık. Ee, ilk defa yapıyorum bu arada. Aslında çok kolay bir tarifmiş. Öyle diyor Nefis Yemek Tarifleri. Ee, ama ben ilk defa yapacağım için birazcık e, gerginim ve ya olmazsa endişesi e, yaşıyorum. Bir de kakaomuz az geldi. E, iki kaşıkçık az geldi. Bir şey olur mu? Hep birlikte göreceğiz. Bugün babamın doğum günü. Yani kimlikte yazan doğum günü aslında. Ee, ve amcamlar da geliyor. Yakın zamanda amcamın da doğum günü vardı. Ee, ben de bir mozaik pastayla kutlayalım. Mum üfleyelim istedim. Şimdi tarife bakmak için e, videoyu kapatacağım. Sonrasında size göstereceğim nasıl olduğunu. Ay çok güzel olmuş. Ellerime sağlık.
Evet. İyi ki doğdun.
O sönmüyor be.
İkisinin de mi doğum günü? Verdim ee, şeyde Ağustos.